Siz o heykelleri, putları niye seviyorsunuz? Resim, oyuncak ayı.
Bizi görmüyorlar ki.
Kim?
Onlar.
Onlar kim?
Kız.
Tamam. Bu sefer sen ne yapıyorsun görmeleri için?
Ay onların içine giriyorum. Onları sevdiriyorum.
Neyin içine giriyorsun?
Heykel. Özellikle o ayı, pembe ayı.
Şimdi siz oyuncak ayıların içine giriyorsunuz. İnsanlara oradan bakıyorsunuz, öyle mi? Onlar sizi, onu sevince sizi sevmiş mi oluyor?
Evet.
Anladım. Heykel, resim, bunların içine giriyorsunuz değil mi?
Evet. O da çok seviyor.
Ama senin bu kızın içinde bulunman doğru değil. Tamam?
Ben kıza zarar vermek istemiyorum ki.
Ama haram bu, haram bak. Ben sana sabahtan beri anlatıyorum değil mi? Bu kızın kocası var bak. Yanında yatıyor. Haram. Sen bunların arasını açıyorsun. Niye açıyorsun? Sen bu kızı seviyorum diyorsun.
Ama ben kıza aşık değilim. Ona zarar vermiyorum ki.
Ama sen bunun koruyucusu değilsin ki. Bunun koruyucu melekleri var zaten Allah'ın verdiği. Değil mi?
Kız zaten, kız biliyor.
Koruyucu melekleri var mı? Neyi?
Allah'a inanıyor.
Tamam, ne güzel. Sen de iman et. Allah sana...
Ben sadece onu korkutuyorum.
Sen küçük bir cin misin? Kaç yaşındasın? Ha? Bismillah.
100.
Bunu korkutunca hoşuna mı gidiyor?
2 3.
Korkutunca hoşuna mı gidiyor bunu?
Hoşuma gitmiyor. Sadece benim yanımda olmasını istiyorum.
Yani korkutup yalnız bıraktırıyor. Odasına çekiyorsun. Öyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat bakayım.
Odasına çekilmiyor. Korkuyor.
Korkunca ne oluyor?
Benim yanımda olduğunu hissediyorum.
Ama bu haram. Gel vazgeç bundan.
Ama o kıza söyle onu atsın.
Neyi?
Ayıyı atsın.
Atmazsa ne olur ayıyı? Sen gideceksin mi buradan? Kabul ediyor musun gideceksin?
Gideceğim, gideceğim.
Tamam, elhamdülillah. Atmazsa ne olur?
Atmazsa iyi olmaz.
Ne olur? Bir anlat hadi. Tavsiye söyle insanlara buradan. Böyle oyuncak ayıları insanlar atsın mı? Ne yapsın?
Atsın atsın. Asla fotoğraf. Ah, hep melekler girmez oraya.
Başka? Başka ne tavsiye edersin? Tuvalet banyoda duruyor musunuz?
Evet.
Tamam. Başka söylemek istediklerini söyle. Oyuncak ayılara atsınlar, resim heykelleri atsınlar dedin.
Evet.
Başka? Bilmediğimiz şeyleri söyle inşallah bize.
Allah'a inansınlar.
Tamam.
Namaz kılsınlar.
Elhamdülillah.
Ben gidiyorum.
Tamam. Başka bir şeyler daha söyle.
Allah'a emanet olsun.
Kim?
Hepsi.
Tamam. İnsanlara bir tavsiyelerde daha bulun. Gitmeden önce.
Allah'a inansınlar. Ben gidiyorum.
Tamam, hadi git, Allah'a emanet ol. En son selam ver, tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Biraz önce konuştuklarını hatırlıyor musun?
Bir şey mi konuştum ben?
Resim, heykel, ayı falan bir şeyler dedin.
Benim ayım var.
O dediklerini hatırlamıyorsun değil mi? Hatırlıyor musun?
Çok bir şey hatırlamıyorum. Bir şeyler mi konuştum?
Bir şeyler gördün mü peki ben okurken? Böyle giden bir şey falan gördün mü?
Beyaz bir şeyler gördüm sadece.
Gittiler mi?
Gittiler.
Tamam, elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Başka ne gördün?
Önce siyah bir şey gördüm.
Tamam.
Sonra da beyazlık gördüm.
Sonra beyaz oldu değil mi o?
Evet.
Müslüman oldu elhamdülillah. Tamam.